Duyduk duymadık demeyin, Kralımız Akhenaton ve Bilge Aziz Yuzarsip'in emriyle bugünden itibaren Mısır'ın resmi dini tek Tanrı dinidir. Bugünden itibaren Amon ve diğer Tanrıların heykellerine tapınmak büyük günah ve büyük suçtur. Ben Yüzarsif'in sonunda putperestliğe son vereceğini biliyordum. Kahinlerden korkmak lazım. Onlar rahat durmayacaklardır. Duyduk duymadık, duymadık demeyin. demeyin. Kralımız Akenaton ve Bilge Aziz Yüzarsif'in emriyle... ...bugünden itibaren Mısır'ın Mısır resmi dini tek tanrı dinidir. dinidir. <laughs> Kendisinden ne gördük ki tanrısından ne görelim? Bütün bunlar Yüzarsif'in entrikaları. Yüzarsif beni yukarıdan aşağıya indirdiği için ona karşıyım de. Yoksa biz Yüzarsif'ten fakirlere ve yoksullara hizmet ve iyilikten başka bir şey görmedik öyle değil mi? O size hizmet etmedi. Ben ve benim gibiler size hizmet etti. O tapınağın hazineleriyle benim gibilerin ceplerini boşalttı ve sen... ...ve senin gibilerin karnını doyurdu biliyor musun bunu? Sen ve senin gibiler Yuzar Sif'ten darbe yediğiniz için ona karşı çıkıyorsunuz. Siz nasıl oluyor da yaşayan ve görünen bir tanrıyı bırakıp da görünmeyen bir tanrıya inanıyorsunuz? Çünkü sizin canlı ve görünen tanrılarınız bizim için hiçbir şey yapmadı. Ama Yuzar Sif'in görünmeyen tanrısı bizi kıtlıktan, kölelikten ve kulluktan kurtardı. Bizler Yuzar Sif'in Rabbini sizin Rabbinizden daha hazır ve nazır olarak kabul ediyoruz. Mısır, Mısır Kralı, Kralı Büyük Akeneton ve Bilgi Yüzarsif'in emriyle bugünden Mısır itibaren Mısır'ın resmi dini tevhid dinidir. Resmi, resmi dini tevhid dinidir. Tevhid dinidir. Bugünden, bugünden itibaren Amon ve diğer tanrıların heykellerine tapınmak büyük günah ve büyük suçtur. Kes sesini alçak. Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu senin? Evet duyuyorum. Taşıdığın baş sana fazla geliyor ki Akenaton'un buyruğuna karşı çıkıyorsun. Halkın içinde böyle bağırmanızı size Akenaton mu emretti diyorsun yani? Ya ne sandın? Bu Akenaton ve Yüzersef'in buyruğudur. Tek Allah inancına karşı gelenler hapse atılacaklardır. Bunu böyle bil. Yusuf'un girişimlerinin buraya varacağını ben biliyordum. Henüz Amon'a tapan birçok kişi var. Tapınağın önünde toplanmış, Amon'un düşmanlarına karşı savaşmak istiyorlar. Mevcudiyetimizi savunmak zorundayız. Yüzar Sif'le savaşacağız. Akeleton henüz tapınağın gücünü tanımamış. Hangi güçle? Bizim yeterli askerimiz yok. Dışarıdaki halk ne güne duruyor, onlara silah verirsek göreceksiniz ki, canla başla savaşacaklardır. Duyduk, Duyduk duymadık, duymadık, duymadık demeyin! demeyin. Kralımız Akenaton ve Bilge Aziz Yuzarsif'in emriyle, bugünden itibaren Mısır'ın, Mısırın resmi dini, tek Tanrı dinidir. <laughs> Amon ve diğer tanrıların heykellerine, heykellerine tapınmayı terk edin. Ve Tek tanrı Atona, Atona övgülerde bulunun. Biliyordum, biliyordum. Nihayet Mısır tevhid dinine geçti. Yuzarsef'in binlerce yıllık Mısır dinini ortadan kaldırmaya hakkı yok. Bizim neyimiz varsa Yuzarsef'e onun Rabbi sayesindedir. Amon ve tapınak kainleri bizim için ne yaptı he? Yani ben şimdi atalarımın ya? dinini bırakıp yüzersefin görünmeyen tanrısına durun, durun. mı tapacağım he? Eğer yüzersefin olmasaydı kıtlık mısır halkını yürüyedecekti he? Al sana! Al sana! Aşağı şey yapmadılar! Al sana! Gel dedim sana! Gel buraya! Hayır! Gel dedim! Hiçbir şey yapmayacağım! Bunun hesabını vereceksin! Amona selam! Tanrılar tanrısı Amona selam! Tanrılar tanrısı Amona selam! Amona selam. Tanrılar tanrısı Amona selam. Bunlardan Dırakın şikayetçiyim. Beni. Ne istiyorsunuz Bunlardan? benden? Bunlardan şikayetçiyim. Ah. Ah. Tek tanrıya ah. iman edenlere saldırmak ah. suçtur. Yürü. Bırakın beni. Amona takmak suçtur. Hadi, Hadi gidelim. Şikayetçi. Hadi. Dırakın. Yürü. Hadi yürü uğraştırma bizi. Duyduk, Duyduk duymadık, demeyin. demeyin. Kralımız Akenaton ve Bilge Aziz Yüzarsif'in emriyle bugünden itibaren Mısır'ın resmi dini, tek tanrı dinidir. Bugünden itibaren Amon ve diğer tanrıların heykellerine tapınmak büyük günah ve büyük suçtur. Amon dini kahinler için harika bir din. En lezzetli yemekleri onlar yiyor, en güzel kadınlarla onlar birlikte oluyorlardı. Amon dininden niye vazgeçsinler ki? Yusuf'un bütün Mısır halkını kendinin ve devletin kölesi yaptığı yalan mı yani? Biliyor musun bütün servetim eridi gitti. Bizim için bir şey fark etmiyor. Daha önce de köleydik. Şimdi de köleyiz. Bizim için bir şey değişmedi. Köle olmak senin gibi daha önce birçok kölesi olanlar için daha zor. Güzasifin en büyük suçu sizin gibilerin dilini uzatmasıdır. O haklı. Çünkü bütün servetini kaybetmesi onun için de kolay olmadı. Duyduk, Duyduk duymadık, duymadık demeyin. Kralımız, Kralımız Akenaton... Akenaton. Ve Bilge Aziz Yuzarsif'in emriyle bugünden itibaren Mısır'ın resmi dini tek tanrı dinidir. Bugünden itibaren Amon ve diğer tanrıların heykellerine tapınmak büyük günah ve büyük suçtur. Bütün bunlar Yusuf'un işi. Duyuyor musun sevgili dostum? İnsanların kendine tapması yetmiyormuş gibi tanrısına da tapmaları gerekiyor. Haklarını da yemeyelim hani. Kendisi de tanrısı da tapılmaya değer. Amon'a hakaret edemezsin. Amon Mısır'ın binlerce yıllık tanrısı. Hiç kimsenin tek tanrıya tapanlara saldırmaya hakkı yok. Amon'a hakaret edilecek ve bir susacağız öyle mi? Evet. Tek tanrıya tapanlara saldırmak büyük suçtur. Anladın mı? Görüyor musunuz? Amon'un şehrinde, tapınak ve tanrıçalar şehrinde tek tanrıya tapanlar özgür ama Amon'a tapanlar tutsak öyle mi? Taştan ve topraktan tanrılara lanet olsun. Amon tapınağına Sakin lanet olun. olsun. Onların tanrılarına hakaret etmemelisin. Sen kimin yanındasın? Ben Amon'a lanet etmek istiyorum. Kahillere küfretmek istiyorum. Sen onların tanrılarına hakaret edersen, onlar da senin tanrına hakaret ederler. Bunu mu istiyorsun? Hayır, hayır asla. Ancak Allah'a yemin ederim ki, Tapınak kâinlerinden o kadar çok zulüm gördüm ki kendime hakim olamadım. Nasıl bir oyun sahneliyorsun Yusuf? <laughs> Haklısın. Eğer benim tanrım da bana bu kadar yardım etseydi... ...yeri de göğü de ona tapmaya zorlardım. Niye toplandınız? Benden ne istiyorsunuz? Efendim, inançsızlar Amon'a tapmayı kınıyor. Tek Tanrı'ya tapmayı yayıyor. Biz Ank Mahun'un aldığı kararı öğrenmek istiyoruz. Niçin bir şeyler yapmıyorsunuz? Birkaç gündür tellallar tek tanrıcılığın Mısır'ın resmi dini olduğunu ilan ediyor. Tellallar tek tanrıcılığın resmi din olduğunu mu ilan ediyorlar? Başımızı kuma gömmüş, etrafımızda olup bitenlerden habersiziz. Yusuf yapacağını yaptı ve Amon'a tapanlara son darbeyi indirdi. Bir şeyler yapmalıyız. Oturup bir plan hazırlamalıyız. Yapman gerektiği zaman o planı yapmadın. Yüzarsif ve Akemeton'u ortadan kaldır dediğimde dinlemedin. Şimdi mi plan yapacaksın? Ben yapılması gereken ne varsa hepsini yaptım. Ne yaptıysan Yüzarsif'in işine yaradı. Bizim işimize değil. Sadece oturup seyrettiniz hepiniz. Yüzarsif ve tanrısının çok çok güçlü olduğunu itiraf etmeliyim. Yüzarsif'in tanrısı güçlü değil. Biz beceriksiz ve zayıfız. Padiyamun kendini Ankmav'dan daha üstün mü sanıyor acaba? Aslında bilemiyorum. Ank Mahun'un elinden bir şey gelmeyince ...Padiyamun'un kılıcını ondan daha üstün tutmasına şaşmamak gerekir. Tanrısını görmedim ama onun gücünü gördüm. Tanrısını bilmem ama Yüzarsif benim için muhteremdir. Yüzarsif'in tanrısı kim oluyor da benden ona tapmamı istiyor? Eğer onu gördüyseniz bize de anlatın da tanıyalım. Yuzar'sif'in tanrısı ona rüyaların doğru yorumunu yaptırandır. Verdiği bütün vaatleri gerçekleştiriyor. Onun tanrısını görmüyorsam onun varlığını ve yaptıklarını hissedebiliyorum. Bunu hissediyorum. Bana söyler misin? Her gün gördüğüm, dokunduğum tanrım Amon dururken nasıl olur da görmediğim bir tanrıya inanabilirim? Canlı ve her yerde bulunan şeylere nasıl tapabilirsiniz he? İnananlar için hiçbir şey yapmayan Dertlerine deva olmayan bir tanrı tapılmaya değer midir sizce? Evet. Düşmanlarından intikam alan bir tanrı tapılmaya değerdir. <gülüyor> <gülüyor> Bundan böyle ama ona düşman olan inançsızlara vereceğim cevap işte budur. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.